Flash Game'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle FIFA on beş kariyer modunun ikinci bölümündeyiz. Evet, maçımız vardı. Manchester United maçına gidelim bakalım. Swansea'yiz biz. İlk videoyu izleyenler bilir. Hangi formamızı giysek beyazı giyelim. Onun aklımızı giysinler. Kadroya şöyle bir bakayım atayım. Afetime Gomis var yedek. Montero var. Kim alabiliriz başka? Kalecimiz Fabianski maalesef sakat. Evet. Öyle yapalım. Game settings'lere gelelim. Kameramız co-op. Sesi biraz kısalım ki copyright falan yemeyelim. Evet. Evet. Diğer maçlardan gol haberlerini alalım. Maça girelim. Benim antrenmanda maçım oyunun biraz kasıyor. Hatta biraz demek yanlış olur. Bayağı kasıyor antrenmanda. Fakat maçta düzeliyor bu. Bunun sebebini ben de anlamış değilim. Bu arada oyun on gigabayt bir oyunum orijinal. Merak eden arkadaşlar olursa Wilfried Bony antrenman. Oho, yeah, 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 yeah. Geçme tuşu gelince direkt geçeceğim arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Fakat bazı yönleri kötü olmuş. Oyuncular çok çabuk sakatlanıp hakemler şey olabiliyor. Bu arada gördüğünüz oyun çöktü şu ana kadar antrenmanda. Gidelim. Biraz bekleyelim. Evet. Ve maça geçiyoruz. Premier Lig'in ilk maçında Old Trafford'da sizlerle birlikteyiz ve maç başlıyor.
Welcome to E A Sports live coverage of the Premier League. This is then the Manchester United lineup.
Şimdi Ki Sung Young, Angel Rangel, Say, Dyer aldı.
Anders Lindegaard plays in goal. Luke Shaw starts with Rafael in the full-back positions. João Moutinho plays with Juan Mata in central midfield.
Dyer olan neyse artık ben Dyer, Dyer diye telaffuz ediyorum.
In attack, Robin van Persie partners up front with Wayne Rooney.
Şimdi Chevalier, Wilfried Bony'e nefis bir ara pası.
It could be it.
Wilfried Bony'e gol! Öne geçiyoruz. Wilfried Bony atıyor. Wilfried Bony üçüncü dakikada topu ağlara gönderiyor.
Bony. Well, he's just placed that first time, guided it into the bottom right corner.
Swansea bir sıfır öne geçiyor. Evet arkadaşlar, öndeyiz. Çok kolay bir gol oldu.
It's a goal worth looking at again, isn't it? Well, that's the first goal of the game.
Wilfried Bony üçüncü dakikada topu ağlara gönderiyor.
It's one nil. Here's Van Persie.
Safranlığa başlıyor. Şimdi Juan Mata. Juan Mata. Mata Chevalier bastı aldı. Şimdi Dyer'in önüne nefis bir pas daha.
That's the goalkeeper's.
Fakat Lindegaard bu kez zamanlamasını düzgün yapıyor. Çıkıyor, topu alıyor.
Özür diliyorum. Routledge'miş o. Tam olarak görmedim onu ben. Wilfred Bony, Blind.
Swansea, survival in the end, but um, not by much.
Bir top kaybı daha Manchester United'dan.
It's about staying up, and they did do that in the end.
Fakat tekrar kazandılar topu. Şimdi Fellaini.
Yeah, it did look a bit sticky for a time, but uh, they've got some good players down there, and uh, if they can add to that stable, you would imagine it won't be quite so close in terms of avoiding relegation this coming season.
Fellaini gidiyor. Fellaini sağ çizgide top bizim, evet. Routledge. Flanagan. Tekrar Routledge. Shelvey.
Gylfi Sigurdsson.
Nefis bir pas. Wilfred Bony.
Wilfried Bony.
Bony aldı.
Here's the shot.
Bony dışarı. Wilfred Bony. Bu kez topu ağlara gönderemiyorum. Wilfred Bony. Dakika on iki, bir sıfır öndeyiz. Umarım çok zor olmaz upload'u bu videonun. Acaba kısa yerden mi alsam? Fakat istemiyorum ben kısa yerden almak. Siz maçın hepsini izleyin.
And here comes Wayne Rooney. Momentum with him.
Upload önemli değil. Zaten renderladık, renderladıktan sonra kolay bir şekilde yükleniyor video.
Sigurdsson.
Sigurdsson şimdi parapası geçmiyor. Wilfred Bony'nin baskısı. Jones'u. Jones kaybediyor.
Into the face of the opposition.
Dyer.
Sung Young Ki.
Ondan sonra aa, top bizim.
That can be a throw. New player, Alan.
Dyer.
An interesting transfer, isn't it, to bring him here?
Yeah, I think he's done okay early on here.
Old Trafford'da öndeyiz. Arka direğe orta. Vurdurmuyor Luke Shaw.
Played safe, but that's uh, only natural.
Shelvey.
Well, the slide tackle came in, but he's hurdled it.
Van Persie çok süratli. otuz üç yaşına rağmen
João Moutinho.
çok önemli oyuncu. Şimdi Fellaini.
Fellaini.
Shelvey her yerde. Top kaybı Van Persie. Kalecimiz çıkıyor Tremmel.
Goalkeeper out quickly.
Penaltı bekliyor Manchester United'lar.
Just the got to the ball there.
Hakem devam dedi. Bence de penaltıydı.
Yeah, that's top class from, from him, and uh, really did help out his defenders there.
Fakat hakem devam dedi. Dyer. Angel Rangel'ın önüne.
Rebecca.
Angel Rangel da bu arada çok komik bir isim. Ya Angel Rangel nereye ya?
For the goalkeeper, goal kick.
Nereye Angel Rangel?
Any more thoughts as we have another look at Rooney's goal?
Angel Rangel'lar çok bok gibi bir orta. Bu da iğrenç bir orta olamazdı.
Well, he's known for this kind of goal. He never panics from these kind of distances.
Evet işte top golü bir kez daha izlediniz.
That's a wonderful strike.
Yani öyle nasıl bir orta bu Angel Rangel? Hani beni dövseler atamam öyle bir orta.
Here's Van Persie, and here comes an attack from Manchester United. Shinji Kagawa.
Kimsin ya?
They've got to manage without him today. Now he's gone, and life goes on, Alan.
Life does go on, yeah. I mean, it's a, it's a big decision by the football club, but maybe they'll get a replacement in quickly.
Rafael. Top kaybı Routledge.
Wilfried Bony
Wilfred Bony.
comes in strongly. Supported through the centre. Fellaini.
In with a chance. Oh, he's got through here.
Fellaini topu dışarı vuruyor.
It was all about making the right connection.
Korktum.
He just couldn't quite manage it.
Bu arada sesim inşallah iyi geliyordur. Bu sefer mikrofonu biraz daha uzak tutuyorum kendime. Diğer videolarda çok yüksek gelmiş sesim herhalde. Bilmiyorum. Fernandes, Angel Angel.
Rangel.
Bu arada üç abonemiz oldu. <laughs> Çok büyük bir rakam gerçekten, hepinize çok teşekkür ederim.
Gylfi Sigurdsson. Wilfried Bony. This could be it.
Şimdi Wilfred Bony.
In the clear here.
Wilfred Bony dışarı.
It looked as though he assumed he must score and he just lost his concentration, took his eye off the ball.
Bony dışarı vuruyor topu. Dakika otuz iki.
Well, I think he did.
Top dışarıda.
Whether the ball got a nasty bobble, I don't know, but that's a really bad miss by his standards.
Lindegaard. Danimarkalı kaleci. Danimarkalıydı değil mi bu? Herhalde. Öyle hatırlıyorum. Chevalier. Juan Mata. Juan Mata. Lind. Lind. Blind gidiyor. Aa, Moutinho. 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 Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kalk lan. Lan. Nereye lan? Wayne Rooney. Joao Moutinho top kaybı. Bizde top.
Easy pressure.
Bizde top. Yürü yürü yürü. Şimdi Dyer. Dyer. Wilfred Bony.
Wilfried Bony. He's got space.
Wilfred Bony az farklı dışarı gidiyor top.
That goal seems to have given him an extra yard of pace, an extra injection of confidence.
otuz sekizinci dakika. Swansea bir sıfır önde.
Yeah, his movement.
Wilfred Bony ikinci golüne çok yaklaştı.
Defenders just can't handle it at the moment.
Ev sahibi kırmızı şeytanlar büyük zorluk çekiyorlar şu anda.
United trying to get down to their game, to business as usual.
Wayne Rooney.
Rooney on the attack.
Wayne Rooney. Wayne Rooney. Rooney.
Throw in here.
Top bizim. Hayır değilmiş.
Very confident to get the game moving again.
Luke Shaw. Luke Shaw.
Now Rooney. Rooney nearly caught by that challenge.
Wayne Rooney.
He did well to get out of the way of it. Wilfried Bony. Not good for Manchester United to this point. The manager is letting the players know he's not happy, and I'm sure that will provoke a response.
Şimdi Sigurdsson. Sigurdsson top kaybı.
And they all have to face that at half-time as well.
Jones. Van Persie.
Can turn it round. At the moment, doesn't look likely.
Fellaini. Araya kaçmasın. Araya kaçmasın Moutinho. Fellaini. Sen de Tremmel. Tremmel top bizde, top bizde.
And coming up for you on E A Sports, our Premier League fixture for Manchester United, and they'll be facing Sunderland away from home.
Kalecimizin kontrolünde top dışarı çıkıyor. Tremmel. Ben açıkçası zorlanacağımızı sanıyordum bu maçta. Olmadı. Şimdi Wayne Rooney.
Through.
Wayne Rooney. Kaleci Tremmel adamsın. Tremmel.
It'll be a corner for Manchester United, who are trailing.
Tremmel. Nasıl birsin? Nasılsa. İşte artık anlamıyorum ben. Siz anlatın işte ya. Anlarsınız siz. Royo.
Diving away the keeper to keep it out.
Kaleci. Rojo mu? Royo mu? Bilmiyorum. Bir sürü saçma sapan adamlar var. Moutinho. Moutinho. Moutinho.
No, he's gone too early.
Offside.
Offside.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İşte Dyer. Ve ilk yarı sona eriyor.
The referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
İlk yarıda öndeyiz. Hemen geçelim ikinci yarıya.
As we look back on the first half, that
Evet, ikinci yarıya onlar başlıyor. Andre Angel Di Maria.
here at Old Trafford, the second half is underway.
Angel Di Maria. Angel Di Maria. <laughs> Bir türlü okuyor. Angel Di Maria ne arkadaş ya? Evet, karıştı. Angel Di Maria. Angel Di Maria işte. Ha. Luke Shaw. Luke Shaw.
Gonna cross it.
Orta şeyi. Top havana gidiyor. Ve böyle yapıyorlar.
An equaliser from Rooney.
Çok güzel gol attılar yalnız yani bu kadar muhteşem bir gol.
The way he's followed it, the keeper really couldn't get across quickly enough.
Luke Shaw'un getirdiği top. Biz istemiştik Luke Shaw'u fakat gelmemişti biliyorsunuz ilk bölümde.
It's a fantastic strike.
Well, it's level again.
İlk bölüm izleyenler bilir.
one one the score.
Yani. Bu da hayırlısıyla bugünkü dördüncü videom olacak.
Good position. They've worked this attack very well.
Eğer bugün yükleyebilirsem. Sigurdsson! Sigurdsson! Top kaybı.
Dangerous position now.
Sizinle video çekmediğim dışında oynamıyorum bu kariyeri. Ya oynamayacağım da. Tremel. Tremel Allah belanı versin.
Ready.
Salak herif. Geri zekalı.
What a chance here.
Yapma.
Cross about the old one two.
Hayır Allah be. Geri zekalı.
One after the other.
Geri zekalı. Salak ya.
United in the lead.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz işte iki bir oldu. Wilfried Bony.
Gylfi Sigurdsson.
Sigurdsson. Sakin sakin olun. Sola Rodri'ye Allah belanı.
Good movement to get to it.
Tövbe tövbe ya. Ya kaleci salak ya. Yemin ediyorum mal ya.
This is an excellent
Oğlum Angel Di Maria girdi oyuna. İki tane gol attılar.
Would have been a crushing tackle if he'd felt it, but he got out of the way of it.
Herif hiçbir şey yap. Şimdi Angel Di Maria. Di Maria sakattan gidiyor.
Coming on for Manchester United.
Di Maria indir indir indir.
Here's the cross. Oh, well done, the goalkeeper.
Tremel.
He's come out and caught it confidently.
Dyer. Dyer.
Well, they're in a good position here.
Ooo! <laughs> Pazara.
Michael goes in.
Pazara pazara. Luke Shaw pazara gitti. Pazara gitmişken bir elma al.
Shaw.
Şimdi Luke Shaw. Angel Angel.
The opponents come in strongly.
Şimdi Jones. Arkadaşlar yenilmeyelim. Maça lige mağlubiyetle başlamak her zaman kötüdür.
Angel Di Maria.
Angel Di Maria. Di Maria. Di Maria.
Great opportunity.
Di Maria Tremel.
What a chance.
Keşke Fabianski olsaydı. Fabianski olsa yemezdi o golleri.
He's got space. And here's the cross.
Blind kaleci.
The save, but the ball's still there.
Yapma Angel Angel tut artık onu ya.
They've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Trafford'da işte bunlar böyle takımlar. Geri geliyorlar yani.
Rojo.
Here's the chance.
Rojo Tremmel.
Good save. With a venomous shot.
Bir kurtarış daha fakat iki bir mağlubuz yani.
That'll be another goal.
Ben ne yapayım kurtarışı salak. Ben ne yapayım kurtarışı? Ben senin golünü yediğine gole bakarım. Terbiyesiz ya.
That has gone out of play with the deflection.
Fellaini düştü lan. Top bizim mi? Oha! Bu hakem kör mü?
Just picked it off that throw-in.
Yoksa ben mi körüm?
Saw it coming, maybe knew the routine.
Bilmiyorum. Ranger, Ranger. Dyer. Dyer. Dyer nefis geçti. Dyer. Dyer.
Past his Here he got to be.
Dyer. Dyer kaleci.
The goalkeeper.
Yapma. Yapma Dyer.
Defender's done very well to clear that.
Yapma bunu. Gol çevirsen iki iki olacak durum.
It is his debut. What do you think on the, the move and how he's doing?
Şimdi Chevalier.
Well, I thought he was a player that was worth investing in. He's got uh, time on his side. He's not old and uh, will only get better at this football club.
Tutun oğlum. Öküz herif. Bir saniye. Heh tamam. Alttaki şeyler gözükmeyi ben konsantre olamıyorum. <laughs> Öyle, öyle bir şey var bana.
Change of policy for Manchester United.
Ben onları seviyorum. Onlar gözükecek yani.
All defend now. Allen.
Onlar gözükmeden ben bir saniye.
Well, I think one of the strikers has been called to go back and help out with that defence. It's all hands to the pump now.
Bu maçta da Martin Tyler artık ben oldum.
And it's gone out for a throw-in.
Yağız Tyler oldu.
His debut for the club.
Nereye? Lan?
A good signing.
Sen de.
I think so. He certainly uh, showed some form at his old club, so it's all about transforming that to here.
Bize kesin bir adam lazım ya. Ben alacağım, transfer yapmak zorundayız.
Good forward play from them. And he's got his block in and the cross doesn't get into the middle.
Bizde. Bizde lan. Al.
Well done, powerful header.
Allah'ım ya. Üf. Önünü çevirmeden yanlışlıkla attım. Fernandes, Williams.
Jonjo Shelvey.
Aa, çok hızlı lan. yetmiş dokuzuncu dakika iki bir mağlubuz hala. Atak oynayalım. Bu arada FIFA on beşte bilmeyenler için üç seçenek getirdiler. Bir seçenek daha eklediler defansa ve hücuma. All Out Attack'la Park the Bus geldi.
Jonjo Shelvey.
Ben Park the Bus'ı çok seviyorum. Hiç kimse dönmüyor geriye.
Manchester United want to make a change now.
<laughs> Park the Bus aslında herkes dönmesi lazım ama ben bir bakıyorum hiç kimse yok yani defansta. Niye öyle oluyor anlamıyorum.
And in goes the cross. And the cross.
Bizi ya! Hayır ben balını ağzına burnunu ya. Oğlum Flanagan bas.
For Manchester United, the powers of recovery.
Bırak bırak. Ya.
It's a foul, it's a free kick. Still two one, time ticking away, not quite a set in stone result yet.
iki bir sarı kart geliyor yeni transfer Flanagan'a.
Can you think what it's going to mean for their next game, Alan?
seksen beşinci dakika kaybettik biz, söyleyeyim ben size.
Well, Manchester United go up against Sunderland after this.
Kaybettik, görürsünüz. Görürsünüz, kaybettik.
Certainly not hit the heights out here today. They play better.
Kaleci salak kaleci. Kaleci mi alsam? For... İndir lan indir. Flanagan.
Routledge.
Yürü Routledge yürü lan. Bu ölecek. Ona koşturmayalım.
Sigurdsson.
Ben Sigurd, Sig, Sigurdsson diye biliyordum. Sigurdsson deyip duruyor ya.
Flanagan.
Sigurdsson da mal herif.
Opportunity to cross it now. I must say he's looking tired. They might have to take him off.
Ya spiker öyle telaffuz ediyor.
That cross unable to, in the end, find the attackers.
Niye öyle ben anlamadım. Oha ya, herif bir göğüs kontrolü yapacak.
A strong header away again.
Doldurun oğlum. Wilson indir lan tenisçi. Wilson. <laughs>
Rangel.
Ay.
Fellaini.
Allah kahretsin.
Shaw.
Ya abi kaybettik işte ya. Oha. Tenisçi, tenisçi. Ha, başını atarsın salak. Kaybediyoruz.
Final whistle goes. The game is over and the final score two one.
İlk maçımızdan iki bir mağlup ayrıldık. Evet. Hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.